Zombi İstilası Bölüm 1. İyi seyirler. Arkadaşım bu programda ne kadar sıkıcıymış ya, değil mi? Ay evet karıcığım. Neyse ben bir gidip çocuklara bakayım. Tamam. Arkadaşlar pardon, bir şeyler oluyor. Ay ne oluyor ya? Bir dakika arkadaşlar. Evet, kısa bir şeyden sonra. Kızlar hadi kalkın. Üf tamam anne ya, kalkıyoruz. Evet anne. Anne 5 dakika daha lütfen. Olmaz çocuklar ama böyle yapmayın. Ben de üzülüyorum sonra. Tamam anne, o zaman biz mutlu oluruz senin için. Ay yavrularım benim ya. Neyse hadi sağ olun yüreğim. Tamam. Anne bizim canımız atıştırmalık istiyor. Evet. Tamam o zaman çocuklar, size bonibon getireyim mi? Getireyim mi? Evet getir anne. Yuppi, bonibon yiyeceğiz. Neyse ben de şöyle bonibonları alalım. Bonibonları alayım. Tamam. Cipsi de koyalım yerine. İki tane tabak alalım. Lütfen kocacığım çekilir misin? Evet. Tabii. Şöyle koyalım. Tamam, ikincisini de koyalım. Şöyle. Tamam. Çocuklar, hazırladım bonibonlarınızı. Teşekkür ederiz anneciğim. Bir şey değil.
Kocacığım sen de bir şey ister misin? Kocacığım sen de bir şey ister misin? Ben bir kahve alayım. Tamam o zaman ikimiz için kahve hazırlayayım. İlk önce bardaklarımızı alalım. Sütlü kahve değil mi? Evet. Tamam o zaman sütlü kahve hazırlayalım. Şöyle kahveleri dökelim. Tamam. Şimdi sütümüzü dökelim. Tamam şöyle. Buzdolabını da kapatalım kapağını. Tamam. Oh. Sıcacık kahve ne kadar güzel ya. Tamam, hazırladım kahveleri kocacığım. Ellerine sağlık. Karıcığım bir şey değil. <laughs> Ya işte öyle oldu. Şimdi arkadaşlar konuşurlar. Vız vız vız. Ya işte öyle mi oldu? Evet anne. Neyse biz bonibonlarımızı yiyelim. Anne biz bonibonlarımızı yedik. Sen de alabilirsin. Tamam çocuklar alayım. Al anne. Tamam. Hadi al anne ya. Çok sıkıldık. Tamam çocuklar. Şöyle alalım. Tabakları. Ay ilk önce tabakları yıkayalım. Yıkayalım ilk önce tabakları. Tamam arkadaşlar pardon. Sesimi yükseltmek zorunda kaldım. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Neyse biz devam edelim. Kahveleri yavaş içiyorlarmış. Ay kocacığım bu program da çok sıkıcı. Evet neyse değiştirelim. Sayın izleyiciler, bayanlar, baylar. Zombiler geldi. Evet. Zombiler bizim ülkemizi istila ettiler. Ve biz şu anda çok üzgünüz. Hemen bu eve gelin ve burada İstediğiniz her şeyi alıp gelebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi burada bir sürü insan var ve siz de gelin lütfen. <gasps> Anne, zombiler var. Olamaz anne. <laughs> Tamam çocuklar, tamam. Üzülmeyin anne. Onlar buraya gelmiştim. Burası bizim. Tamam çocuklar, tamam tamam, ağlamayın. Biz hemen o eve gideceğiz. İlk önce ben sizin eşyalarınızı alacağım. Evet çocuklar, ilk önce gidip bavul alalım. Ay, bavul dediğim arkadaşlar slime kutusu, çünkü evde bavul yoktu. Tamam, o zaman kıyafet alalım onlar için. Slime'a gerek yok. Neden alalım slime? Boşuna boşuna alacağız. Orada duyduğuma göre arkadaşları da varmış. Onlar için onlar belki sıkılırlar, oynarlar diye onlara oyuncak da alacağım birkaç tane. Tamam. Tabletlerini de alacağım en son. Çanta almayalım ya, gereksiz. Arkadaşlar pardon. <coughs> Arkadaşlar pardon. <coughs> Neyse şimdi kendi kıyafetlerimi alayım. <coughs> Ay, pijama alayım ilk önce. Tamam, şöyle alayım çabucak. Zombiler gelmeden bir an önce bu evden gitmeliyiz. Baba biz çok korkuyoruz. <laughs> Ay neyse ben de <coughs> kocamın şeylerini, kıyafetlerini koyayım. Tamam. Bir tane, iki tane daha koyalım. Tamam, yeterli, artar bile. Ay, bir de montu kalmış. Ay, montunu ben giydim ya. <coughs> Bir dakika arkadaşlar. Hı, tamam oldu. Tamam oldu. Cüzdanımızı da alalım. O çok önemli. Tamam.
Hemen gidelim bir an önce. Baba biz çok korkuyoruz ya. <laughs> Tamam çocuklar, ağlamayın. Birazdan gideceğiz. Anneniz gelecek, hazırlanacak. Biz de gideceğiz. Tamam. Çocuklar, üzerinizdekiler kalın mı? Emin misiniz? Evet. <clears throat> Baba bayağı da sıcak. Tamam o zaman ben hemen üstümü giyineyim. Acaba ne giyineyim? Tamam bunu giyeyim. Giyineyim de yeter, gidelim buradan ya. Çok korkuyorum. Çocuklara da belli etmiyorum ama neyse. Hadi gidelim. Kocacığım ben hazırlandım. Hadi gidelim. Çabuk çabuk çabuk. Tamam çocuklar, hadi gidelim. Hazır mısınız? Evet hazırız. Gidebiliriz. Tamam o zaman gidiyoruz. Arkadaşlar orada görüşürüz. <gasps> Tövbe station yarabbim. Zombiler. <gasps> Çok korkuyoruz. <coughs> Çok korkuyoruz. Anne baba bizi bırakmayın. Hayatımdaki en korku anlerimden birisi olabilir. Baba çabuk gidelim gel önce. Evet gidelim çocuklar ya. Hadi gidelim. Ay hadi gidelim şimdi. Ay bana bir şeyler oluyor. Çabuk gidelim. Evet sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi burası çok kalabalıktır. Bizim <clears throat> yerimizde çok fazla kişi var. Evet duydunuz. Zombiler geliyor. Zombiler. Zombiler bizim dünyamızı işgal ettiler. Ve biz de onlara karşı savaşacağız. O yüzden hemen buraya gelin. Burada meyve, kahve, içecek, dergiler var. Hemen buraya gelin. Hatta çocuklarınız için oyuncak bile var. Aa, aa! Arkadaşlar. Aa, kapıyı açın, kapıyı açın. Tamam hanımefendi. Tamam tamam. Ay kapıyı açın. Ay çok korkuyoruz. Yolda karşılaşırken zombileri mi gördünüz? Ay evet. Ay çok korktuk beyefendi. Ay çok korktuk abi. <laughs> Aslında kardeşim burası bizim sandığımızdan da daha güzelmiş. Evet. Neyse. Abi oyuncak var mı burada? Var tabii. Hemen solda kenarda. Tamam. Teşekkür ederiz abi.
Şöyle alalım. 2 tane var sanırım. Heh, evet 2 tane var. Bir tane de o karton. Tamam. Teşekkür ederiz abi bize yardımcı olduğun için. Bir şey değil çocuklar. Ay bir dakika. Abla özür dilerim. Neyse. Abi çekilir misiniz buradan? Tamam çocuklar, siz yapın biz çekiliriz. Ya ama olmaz ki böyle. Tamam neyse ben sizin bavulunuzu koyayım hanımefendi. Ay ben de kahvemi alayım ya neyse. Çekilir misiniz? Ben burada programımı yapıyorum. Ay tamam beyefendi. Çocuklar siz de burada uslu uslu oynayın. Ay biz artık kalkalım ya. Çok sıkıldık. Evet. Oh be, bize de yer açıldı. Babacığım beni kucağına alma. Ay şimdi abinin kucağına geldim. O bize de yer açıldı ya. Neyse biz de burada oturalım. Tamam. Şimdi oynayabiliriz. <laughs> Merhaba komşu, iyi misin? Aa, birisi geliyor sanırım. Dur bir ona gözleyelim. Hah, geliyormuş. Merhaba çocuk. Merhaba çocuklar, ben de sizinle oynayabilir miyim? İstersen oynayabilirsin çocuk. Ben çocuk demezseniz sevinirim. <laughs> O zaman ben de oynuyorum. <laughs> İstediğin bir yere geçebilirsin. Tamam o zaman ben buraya geçeyim. Hadi be, hep beraber komşuculuk oynayalım. Tamam. Evet sayın sevgili ay kadınlar baylar, hemen bunu duymalısınız. Zombiler geliyor. Evet, duyduğunuz gibi zombiler geliyor. Korunmak için buraya gelin. Sokağımız Toca Life <coughs> Queen sokağı. Hemen buraya gelin. Ay neyse çok sıkıldık biz de ya. Ay kahve içelim biraz ya. Kahve kahve. Anne kahve içelim. Tamam çocuğum ya, içsene. Anne içiyorum zaten ya. İçiyorum zaten ya. Ay ne kadar da nazlılar kocacığım, değil mi? Ay evet evet neyse. Pardon, bir şey mi dediniz? Ay yok yok bir şey demedik.
Kahveni alır mısın kocacığım? Alırım da nasıl alacağım? Neyse sen aldın aldın. Almadım. Neyse hadi plastik bardakları çöpe atalım. Ha, almışım ben. Ay ben de elimde dursun, hala çok sıcak. Şu tabloyu açsana, belki içinde bir şey vardır karıcığım. <gasps> Gerçekten de varmış. Sen sihirli misin kocacığım? Ay yo. Ay çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Düşünsene bir tablonun arkasından bir tane elmas çıkıyor. Neyse hiç kimse görmeden bavulumuza koyalım. Tamam o zaman. Şöyle koyalım. Tamam. Ay. Tamam koymuşuz. Neyse geriden oturalım. Sen burada ne yapıyorsun dersin. Ben şu anda zombileri kontrol ediyorum beyefendi. Şu anda onlar bir kafeteryadalar. Orada böyle dolaşıyorlar. Şu anda bir saat sonra gelecekler. Büyük bir ihtimal. O zaman büyük bir koruma içinde alalım. Tamam Hüseyin Bey. Bir saat sonra. Baba zombiler geldi baba. Baba zombiler geldi. Olamaz. <laughs> Biz ölecek miyiz şimdi yani? Kızım tövbe estağfurullah, ne diyorsun ya? Ölmeyeceğiz tabii ki de. Sadece korunacağız. Zombiler geldi. Aa, zombiler geldi. Ne, zombiler mi geldi? Olamaz. Olamaz ya. İnşallah kapı açılmaz. Aa, çok hırslılar ama. Korkuyorum anne. Ablacığım korkma korkma. Evet anneciğim, anne dinle sen. Aa, biz korkuyoruz anne. Aa, çok korkuyoruz lan. Ay inşallah gelmezler içeri ya. Kanımızdan alacaklar ya. Düşünsene. Aa! Eyvah. Eyvah. Kapı açıldı ya. Aa! Çok korkuyoruz. Aa! Anne çok korkuyorum bak. Anne çok.
Tövbe şeytan. İbrahim Bey bizi koruyun. Tamam sayın seyirciler. Gördüğünüz gibi şu anda zombiler geliyor. Ekranı kırmak üzereler. Ama biz izin vermeyiz. Ay biz gidelim kaçalım. Ay bana bir şeyler oluyor. Fenalaşıyorum. Hadi gidelim biz. Ay. Ay gittiler onlar ya, ne kadar şanslılar. Neyse biz de hemen sonra kaçalım. Ay biz de buradan gidelim ya. Ay, çok korkuyorum. Korkuyoruz lan. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölüm için görüşürüz.